Soner Yalçın, Sözcü Gazetesi, Kavakcı kitabı. Kavakcı aile biyografisi yazmak isterdim. Sadece üç kardeş Kavakçılar değil. Milletvekili Büyükelçi Merve Kavakçı, Milletvekili Tercüman Ravza Kavakçı, modacı Elif Kavakçı. Keza babaları İstanbul Hukuku Kürsüsü'nde Türkiye'de ilk profesör Yusuf Ziya Kavakçı, anneleri öğretim üyesi Gülhan Kavakçı, Kavakçılar A B D günleri, Fethullah Gülen övgüsü vesaire vesaire. Ayrıca dayı ailesi Güngerler, yerli yabancı damatlar, üçüncü kuşak Kavakçılar, Fatıma Gülhan Abushanab, Meryem Kavakçı, Erva Kan, Yanna, Sidra diye uzayıp gidiyor. Erdoğanlar Kavakçı ailesini çok seviyor. Milletvekili, büyükelçi ya da külliyeye danışman veya modacı yapıyor her birini. Kavakçılar da Erdoğan gibi Gürcü kökenli. İmam Hatip Okulu döneminde Erdoğan'ın İngilizce öğretmenliğini Gülhan Kavakçı'nın yapmış olmasının da sıcak bakışta etkisi vardır belki. Damatların işlerine filan girmeyeyim. Yazdığım gibi Kavakçıların soy kütüğü yazılmalı. Türkiye'nin son yirmi beş yıllık siyasetinde Amerikan vatandaşlıkları vesaire hep konuşuldular, tartışıldılar. Neler yaşandı? Sanırım hiçbir muhafazakar aile, C H P milletvekili eş gibi evlilikler vesaire Politik magazinde bu kadar yer almadı. Neyse geleyim uzun girişi yazmamın sebebine. Doktor Fatıma Gülhan Abushanab, Merve Kavakçı bin dokuz yüz seksen sekiz yılında A B D Teksas Üniversitesi birinci sınıfta okurken Ürdün asıllı Amerikan vatandaşı Ali Ahmad Abushanab'la yirmi yaşındayken evlendi. Evlilikten doğan Fatıma Gülhan'ın çocukluğu A B D-Türkiye arasında geçti. Akademisyen oldu. iki bin on sekiz yılından itibaren külliyede danışman olarak görev yapıyor. beş ay önce Müslüman Realist kitabını çıkardı. Kitabını Nenne dediği anneannesi Gülhan Kavakçı'ya ithaf etti. Kitabın teşekkürler bölümünde hayatta olmayan büyük dayıları vesaire tüm ailesinin adını geçirirken bir ismi yazmaması dikkatimi çekti. Babası Al Ahmad Abushanab. Müslüman Realist kitabı ilgimi çekti, okudum. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünde öğretim üyesi Doktor Abushanab'ın yazdıklarına şaşırdım. Tarih bu kadar tahrif edilmez, bozulmaz. Mesela diyor ki, on bir Eylül sonrası dünya düzeninde Türkiye'nin söyleminde ve duruşunda bir dönüşüm olmuştur. Bu, Türkiye gibi bir ülkenin Batı egemenliğindeki Orta Doğu politikasını dengelemek üzere iç siyasi etkisini arttırması için kesinlikle belirleyici andı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Irak'taki savaş karşısında sağlam duruşu sergileme yönünde hareket etmesi bakımından önemli andı. Devam ediniz okumaya. Turbun büyüğü heybede. Yazara göre bir Mart iki bin üç tezkeresinde A K P hükümeti bakın ne yapmıştı. AK Parti parlamenter sistem içinde cesur adıma imza attı. Cesurdu çünkü ülkenin müttefiki A B D'ye karşı geldiği, artık sadece Batı temelli gündemi tatmin edecek işlevi olan aktör olmayacağı konusunda kararlıydı. AK Parti çok sayıda sivilin hayatını kaybedeceği bir savaşta ateşi körüklemek yerine bölgesel istikrar konusunda kararlı bir duruş sergilemek istiyordu. Yazara sormak lazım. Hangi A K P? Başını Erdoğan'ın çektiği liberal muhafazakar FETÖ ittifakı tezkerenin kabul için çırpındı. Oylamada iki yüz elli ret, iki yüz altmış dört kabul, on dokuz çekimser oy kullanıldı. iki yüz altmış yedi salt çoğunluğa ulaşılamadığı için tezkere kabul edilmedi. Kabul oyu verenlerin hepsi A K P milletvekiliydi. Bir akademisyen Müslüman Realist adını verdiği kitabında tarihi nasıl bu derece çarpıtır? Kitap, Müslüman liberal kimliği inşası için salt Erdoğan propagandası içermekte. A B D Avrupa etkisiyle yapılan Suriye ve Libya tezkere hatalarını da görmek istemiyor. Doktor Abu Sanap hakikati değil, tahayyülü yazıyor.